Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda kulaklıklarımızı nasıl temizleyeceğiz, bakımını nasıl yapacağız bunu size göstereceğim. Çünkü bakımı yapmazsak kulaklıklarımızdan ses gelmemeye başlayacak. Bakın elimde bir kulak içi silikonlu bir kulaklık. Bunu silikonu çıkartarak hemen hoparlörü görüyoruz. Bakın burada hemen iki nokta kir bulaşmış arkadaşlar. Yani kulaklık yeni, çok eski bir kulaklık değil. Bu zamanla burayı katmanlaştırarak sesi kesmeye başlayacak. Hatta bu dıştan değil içten birikecek bu tozlar ya da kirler. Fırça yardımıyla oval çizerek, yani O çizerek bu hoparlörleri biraz temizleyeceğiz arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde yapacağız. Bakın silikon rahat bir şekilde çıkıyor. Burayı da fırçayla ilk önce doğrusal, sonra oval oval yuvarlak şekilde, dairesel şekilde hamlelerle hoparlörümüzü temizleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere daha önceden de göstermiş olduğum diğer kulaklıklar için de üfleme ve çekme işlemi de yapabilirsiniz ama şu an yeni modellerde ses gitmediği halde normal bakım yapıyorsak bunu yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bunun da sebebini zaten sizlere de aktarmıştım. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.